Birileri demiş öldü, kral geri döndü. Efsane bir araba getirdim size. Range Rover Sport'la beraberiz. Ve boşuna Range Rover'a ben hastayım, aşığım. Range Rover abi yolun sonu. Yol 306 beygir, 700 Nm tork var. Konfor desen var. İşte sürüş hissiyatı desen dolu dolu. Teknoloji. Abi tak diye attırıyor, yapıştırıyor yani. Böyle bir şey anında uzuyor arabaya. Yani inşallah Allah size de gönlünüzdeki arabayı nasip etsin. Ne diyeyim yani, bundan başka da söyleyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar herkese merhaba. Birileri demiş öldü, kral geri döndü. Arkadaşlar bildiğiniz üzere pandemi süreci vesaire, yani bilenler biliyor da bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Bir yere bağlı çalışıyorum, bir medya şirketinde. Ofise geri dönüş olduğu için mecburen böyle biraz arayı açtık. Yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır video atamıyorum. Ama hiç merak etmeyin, videolar kaldığı yerden devam edecek. Güzel videolar çekmeye, o güzel projelerimi, aklımdaki her şeyi yapmaya devam edeceğim. Bugün efsane bir arabayla geri döndüm. Ne çekiyoruz? 2016 model. Biraz model yılımız düşük ama efsane bir araba getirdim size. Çek. Range Rover Sport'la beraberiz. Arkadaşlar dediğim gibi 2016 model 3.0 dizel 306 beygir 700 Nm tork var. Efsane bir makina. Benim de Jeep'lerde hep hasta olduğum bir markadır Land Rover. Bugün Range Rover Sport'u çekeceğiz. En sevdiğim model aslında Vogue'dur. Onu da söyleyeyim. Vogue'la Sport arasındaki farkları içeride böyle kullanırken daha detaylı bahsedeceğim. Olabildiğince bu arabaların işte kronik bazı problemleri falan var. Onlardan da bahsedeceğim size. Dıştan şöyle güzelce bir inceleyelim. Hemen sonra atlayalım içine, sürüşe çıkalım. Bu arada lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için. Ben bu arabaları her gün nasıl olsa biniyorum. Kim için yapıyorum bunu? Sizler için. Merak edenler için, izlemek isteyenler, satın almak istiyorsunuz şimdi. Girip bakıyorsunuz. Elimden geldiğince bildiklerimi size söylemek için çekiyorum. Yoksa ben bunu her gün biniyorum. Giderim, video çekmem. Niye uğraşayım ki? Yani sizler için uğraşıyorum. Lütfen rica ediyorum. Bir beğenirsek, şu altta hemen abone ol tuşuna bir tıklarsak sevinirim. Hadi şimdi geçelim incelemeye.
Şimdi dıştan önden bakınca Range Rover'da hemen hep şöyle bir algı var. Her yerde bir Range Rover yazısını görüyoruz. Burada kaputun üstünde hemen bir Range Rover yazısı. Land Rover yazısı yine burada. Şurada detayını çekerim her ne kadar belli olur. Şu farların içinde hem yine Range Rover yazısı yazıyor. Şimdi normalde ben 2012 modelini hep kullanmıştım. O eski kasayı köşeli yine ekrana koyarım. Böyle köşeli hatları var. Daha böyle kare kutu gibi duruyordu. Onu çok seviyordum. Böyle bildiğin o kasaya aşıktım. Ama artık göz aşinalığı bu kasayı da seviyorum. Farlar böyle artık eski modele göre tamamen değişti. Yayvak, kaputa içeri panjura doğru uzanan farları var. Böyle bazen videoyu çekiyorum, şey diyorlar, değinmiyorsun, değinmiyorsun, arabada anlatmıyorsun. Yani neyin anlatıyor? Far var işte tampon. Ya ben öyle çok tasarım konuşmak istemiyorum ama seviyorum. Mesela şu hava kanalları gibi duran şurada üstteki detayı. Yine bak burada yine Range Rover yazımız var. Şuradaki yana havan detayları falan çok efsane duruyor. Bu arada arabamız Dynamic paket olarak geçiyor. İçeride hayalet kadranımız yok. Onun dışında her şey var. Jantların ebatına bakıyorum. 275 45 21 jantlarımız var. Bir de bunun 22 jantı var. Onu da daha çok seviyorum. Böyle hafif 3 ya da 4 kollu olması lazım. Ama bunlar da güzel. Fren. Arabanın kalbi yaklaşık 2 ton. 2 küsür hatta 2 ton diyelim. Yüksek, büyük bir arabada, ağır bir arabada önemli şeyler frenler çok güzel duruyor. Brembo'nun frenleri var araçta. Efsane zımba frenler. Onlardan da bahsedeceğim. Şöyle bakınca yandan yine böyle kütlesi ağır belli. Arkaya doğru yine küt geliyor. Gel abi arka tarafa doğru.
Fıtı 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 fıtı.
Yine arkada da çift çıkış. Ya artık hani 2016 modeli anlatmak istemiyorum. Yine bak yine hep söylediğim işte detaylar. Land Rover, Range Rover. Her yerde logomuz mevcut. Gayet güzel. Bu arada arka stopları da dediğim gibi aslında ön farlar kadar seviyor. Arkadan daha görünüşü güzel ama dedim ya ben Vogue'u işte hastasıyım, Vogue hayalim diye. Vogue'unki böyle dik. Arka stopu dik. Onu da ekrana koyarım. Onunki daha çok hoşuma gidiyor. Daha böyle kalıplı büyük duruyor. O yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Ya dışta hani aktarabileceklerim bu kadar. Şöyle bir arka tarafı bagaja bakalım. Ha bu arada bagaj demiş ki şöyle anahtarı göstereyim arkadaşlar.
Anahtarı merak ederler.
Dur. Anahtarımız böyle. Klasik. 2012'de de aynıydı. 2015'te hep aynı anahtar. Bir değişime gidebiliriz. Kitleme açma, bagaj açma kapama. Ha bu arada farları da açabiliyoruz. Bak şu an kapalı. Karşılama yapabiliyoruz. Bagajımızı açalım.
Gayet yeterli yani, fena değil. Vogue'un bagaj kapasitesi yani litre olarak daha tabii ki hacmi geniş onun. Hep Vogue'la kıyaslıyorum. Çünkü Vogue'a hastalığım var benim. Stepnemiz var burada. Büyük. Tabii ki yine anahtardan da bu arada kapatabiliyoruz ama buradan kapatalım. Süper. Geçelim içeri. İç mekana geçeceğim. Bu arada iç mekana geçmeden önce bugün aracı bana tahsis eden Ham Motors'a, Şenol abiye, Şenol Özdemir'e çok teşekkür ederim. Yakın zamanda da farklı arabalarla, hatta inşallah Şenol abi de konuk ederim. Beraber de sohbet ederiz, kullanırız. Öyle, şimdi geçelim iç mekana.
Fıtı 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 fıtı.
Arka tarafta şu an ön koltuk bana göre ayarlı. Boyumu bilenler biliyor artık, hep söylüyorum 1.76. Rahatım oldukça, işte baş mesafem rahat, diz mesafem değil ki ben 1.76 olmama rağmen hep geride kullanırım. İki tane eğlence paketimiz, ekranlarımız var. Burada orta konsolda koltuk ısıtmalarımız, tuşlarımız var, hava menfezlerimiz var. Yani 2016 olduğu için bir şey demiyorum. Yeni modeller artık kontrol ekranları var. Klima kontrolü, işte multimedya kontrol edebildiğimiz üniteler var. Şu an yok. Burada bir saklama bölmemiz var. Burada bir çakmaklık girişimiz var. Onun dışında bir şey yok. Bir de bu arka kapılarda da her dört kapıda da var. Kapı açma, kitleme şeylerimiz var, tuşlarımız. 8 hoparlörlü güzel bir ses sistemimiz var. Yanılmıyorsam, yanlış söylemeyeyim. Diyorlar yok o bu değil, o bu marka falan diye. Harman Kardon yanılmıyorsam ama bakıp yine şeyde detaylı bahsederim size. Hemen şurada bir kol dayamamız var. Yine burada çift bardaklığımız ve şurada böyle hafif bezden yapılmış bir muhafaza koruma alanımız var arkadaşlar. Şurada ışık şeyini göstereceğim. Bak burada dokunmatik. Dokunarak yakıp kapatıyoruz dokunarak. Gayet güzel. Tasarımı çok güzel. Yani geriden terse doğru açıyorsun. Hoş duruyor. Bunu beğendim. Buradaki saklama alanlarımız hani bir Jeep için belki yeterli değil ama güzel. Yine de yani bir pet şişe diyebilirim. Derin ama dar. Yani bir tane pet şişe ama derin. İçi derin. Güzel. Hemen basınca tuşa direkt bir böyle bir Land Rover yazısıyla karşılıyor bizi ekran. Hemen telife gireriz. Aman aman. <laughs> Evet, şimdi geldik iç mekana. Bu şöyle orta konsoldan başlayalım. Burada yine çift bölmeli bir şeyimiz var. Yine çakmaklığımız var burada. Bardaklığımız var iki tane.
Kapanıyor. Açılıyor. Vitesimiz yine Vogue'la kıyaslayacağım. Vogue'da biliyorsunuz böyle tuşlu bir vitesimiz var. Burada 8 ileri bir şanzımanımız mevcut. Tiptronic BMW'ye benziyor. BMW'nin şanzıman vites topuzuna benziyor. Burada 4 tane farklı modumuz var. Normal modumuz var. Karlı hava için kullanım. Yani bunları yani anlatıyorum. Herkes biliyor artık ama şöyle bastığımızda tuşumuz çıkıyor. Normal modumuz. İşte kar modu. Hatta arabayı çalıştırayım öyle göstereyim. Şu an normal moddayız. Karlı, zorlu hava koşullarında kullanabileceğimiz. Yine şöyle göstereyim. Arazi şartlarında kullanabileceğimiz, işte çamurlu yollarda kullanabileceğimiz. Burada çakıl, yani yanlış da olmasın.
En sağ.
Bu zorlu hava koşuluysa bu da kum arazi için olması lazım.
Çok da önemli değil.
Yani ben şu an hava şartlarımız güzel. Bunları denememiz için dediğim gibi o koşullarda kullanmamız gerekir. Şuradaki hemen arkadaki tuşta da bunun işe yaradığını videolarda da gördüm. Bizzat kışın test ettim. Yokuş iniş eğim sistemi var. Frenden gazdan ayağınızı çekip tamamen kontrollü bir şekilde inmenizi sağlıyor. Gerçekten çok güzel de çalışıyor yani. Bunu da test ettim ki internette de videoları da var. Oradan da izleyebilirsiniz. Burada ASL'miz var. İşte Start Stop Off tuşumuz var. Airmatic'imiz var. Bunu şimdi hatta videosunu araya koyarız. ESP tuşumuz var. El frenimiz var. Başka şu orta konsola bakalım. Burada USB ve AUX tuşlarımız mevcut.
Bayağı büyük.
Evet, bayağı büyük, derin. Burada üst modelle olması lazım. Dolap da geliyor normalde. Buzdolabı koyuyorlar. Onu da söyleyeyim. Bu direksiyonu ben çok seviyorum. Şurada bir koltuk ısıtma direksiyon ısıtma tuşumuz eksik. Üst modellerde o var ve hayalet ekranımız yok bizde arkadaşlar. Şimdi şunu ben bir indirip kaldırayım. Sen dışarıdan bir detayını çek. Belli oluyor mu?
Basık.
Basık mı şu an? Kaldırıyorum.
Bir daha kaldır. Önce önü sonra arkaya kaldır yani.
Range Rover işte. Ben diyorum ya boşuna Range Rover'a ben hastayım, aşığım diye. Range Rover abi yolun sonu. Yolun sonu Vogue ama sportta iyidir arkadaşlar. Şimdi tekrar yine indiriyorum normal moda. O zaman ne yapalım? Fazla uzatmayalım bence. Yola doğru çıkalım mı? Testte görüşürüz, yolda görüşürüz.
Jeep gerçekten benim bir hayalim. İnşallah böyle hayalinizdeki hangi otomobil varsa, kafanızda hangi otomobil varsa inşallah Allah onu size nasip eder en yakın zamanda. Umarım bana da hani böyle bir otomobil almak nasip olur. Bir kere her şeyden önce tüm hani bırakın tüm özelliklerini anlatmamdan önce böyle hayata üstten bakıyorsunuz. Her şeye hakimsiniz. Tabii ki dezavantajları da var. Büyük olması falan, park sorunu vesaire, onlardan da bahsedeceğim ama çok başka bir şey. Yani Jeep kullanmak, hele ki hani Range Rover hep benim için şey derim ben hep. Yolun sonu, yolun sonu. Gerçekten yolun sonu yani. Konfor desen var. İşte sürüş hissiyatı desen dolu dolu. Teknoloji desen zaten yine dolu dolu. Şimdi iç mekandan az çok bahsettim ama yine bir bahsedeyim. Ufaktan bir bakalım. Ekrandan falan bayağı bahsettim. Navigasyonumuz falan çalışıyor güzel. Ekran demişken ilk sürüşe geçmeden şu ses sistemine bir bakalım beraber.
This ain't no guitar, but just a Glock. My Glock told me to promise you gon' squeeze me. Better let me go the day you need me.
Seste 60 kademe, yani 60 seviye olarak gözüküyor. 50'lerden sonra böyle hafif böyle bir cızırtama falan oluyor ama çok böyle tizleri, basları net duyabildiğiniz çok güzel bir ses sistemi var. Gerçekten harika. Madan navigasyonumuz var. Modlarımız var. Menü seçimimiz var. Park sensörünü görebildiğimiz, burada sistemi açıp kapatabildiğimiz, ekranı açıp kapatabildiğimiz bir tuşumuz var. Gayet güzel. Kullanılabilirliği basit. Burada herhangi bir tuş kullanmamış Range Rover. Tuş görevi gören dokunmatik tuşlarımız var. Çift bölmeli güzel bir klimamız var. Çok çabuk da büyük bir araba da olsa çok çabuk ısıtıp soğutuyor. Gerçekten başarılı bu konuda. Koltuk ısıtmalarımız var ve soğutmamız da var aynı zamanda. Yine buradan dokunmatik şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şu an hava iyi, ne sıcak ne soğuk, gerek yok. Normal götürsün bizi, yeter. Şimdi iç mekanla ilgili yani öyle daha anlatabileceğim bir şey yok. Hissettiklerimden bahsedeceğim ben size bugün. Sürüşle başlayalım. Dedim ya, Brembo'nun 6 pistonluk bir frenleri var. Yani muazzam. Yani 2 ton bir araba dedim ama dozajlaması, fren şeyi ayarı çok güzel. Pedal hissiyatı da gerçekten yerinde. Arabamız dediğim gibi 2016 model, 38.000 kilometrede. Bakayım bir daha yanlış olmasın. Evet. Aracımız 38.000 kilometrede. 2016 model, öyle çok yorgun bir Range Rover değil. Şimdi Range Rover alacaklar için veya hayali olanlar için şöyle bir kısa bahsedeyim. Gerçi bu konuyla Range Rover'la alakalı çok çok video var ama hani ben de söylemiş olayım. Eğer alacaksanız eski modellerde de yenilerde, hani 2015, 16, 17'lerde de, yani bu araçta da öyle.
Şöyle bir sıkıntı var. Düşük motorlularda hani bir 2.2'ler var, 2.7'ler var, 2.2 motorlar var, yeni tip benzinliler var. Bunlarda sıkıntı şöyle, hep bugüne kadar hani sanayide gördüklerimden söylüyorum. Ben öyle çok motor mekanikten anladığım herhangi öyle bir bilgim de yok zaten ama gördüklerimi, duyduklarımı aktarıyorum, yaşadıklarımı anlatacağım. Bu düşük motorlu Range Rover'larda motor düşük, işte beygir yüksek, yazılımsal bir sıkıntı oluyor. Şimdi motor düşük, beygir yüksek, basıyorsun hızlanıyor, motor bu ağırlığı, gücü, performansı, beygiri kaldıramıyor. Bu yüzden motorda ilgili çok büyük sıkıntılar oluyor. Yine beyinsel sıkıntılar oluyor. Airmatic'le alakalı yaşanılan sorunlar oluyor. Range Rover demek aslında bakım, maliyet demek ve hani işin içine fiyatları falan sokmadan söylemeye çalışacağım. Yani bir Airmatic arızası yaklaşık 8-10 bin liradan başlıyor. Hani rakam söylemeyeceğim dedim ama yine söyleyeyim. Zaten motor, Range Rover motoru demek arabanın neredeyse %50 %60 kalbi demek. Motoru çıkardıktan sonra zaten para eden geriye kalan öyle paha biçer bir yanı yok. O yüzden böyle sıkıntılar duyuyorum. Bugüne kadar da en temiz herkes tarafından bilinen işte 3.0 dizeller, şu anda direksiyonu başında olduğum araba. 4.4 benzinlileri var, 4.4 dizelleri var. Bunlar en temiz, en sorunsuz araçlar arkadaşlar. Şu anda da kullandığım araba dediğim gibi 3.0 dizel olan versiyonu. 306 beygir, 700 Nm tork var. Şimdi geleyim torka, güce, performansa, yol tutuşa. Şimdi bu araba virajdan dönüyorum. Döndüm. 79 ile yani 70 ile girdim. Virajın içinde hızlanarak döndüm. Şu anda 89 kilometrede. Hissiyat olarak güven. Range Rover'da zaten bütün arabaların hepsinde güven hissiyat var. Ama dedim ya ben hep Vogue'la kıyaslıyorum. Böyle sert virajlara girerken, hızlı yüksek süratle girerken böyle hafif bir salınım, böyle bir yatma oluyor, olmuyor değil. Ha bu Vogue'da neden ben hani Vogue hastasıyım, Vogue hastasıyım diyorum. Vogue'da daha az oluyor bu. Neredeyse hissedilmeyecek kadar az oluyor. O yüzden Vogue Vogue diye bir şeyim var. İkinci beni cezbeden şey Vogue'da. Bu arabada giderken süspansiyonları sport olduğu için Vogue'a göre bir tık daha hissediyorum. Sarsıntıyı, işte yatmayı, bunları hissettiğim için hani hep o yüzden benim hep hayalim Vogue, Vogue, Vogue. Vogue'da çünkü gerçekten hissetmiyorsun yatmayı, matmayı. Yani o kadar büyüklüğe rağmen istediğin yerden girip hızlanıp işte istediğin aradan geçebiliyorsun. Hiçbir sarsıntı yok, bir şey yok. Bunlar beni Vogue'da daha çok cazip ediyor ama hani sportta yok, sportta da çok belli işte şey değil. Bak mesela şu anda 40'la bir tümsekten geçtim.
Minik bir his, öyle çok sarsılmadım ama hissettim. Vogue'da o süspansiyonun çalışma rebound'ı daha iyi. Çok daha işçiliği üst seviyede olduğu için öyle çok hissetmiyorsunuz. Ama bu da öyle çok çok hissettiren bir şey yok. Gayet güzel. Dediğim gibi sport olduğu için bir tık hissettiriyor. Ranch'e biniyorum ama çok rahatsız, konforu çok kötü değil. Gayet güzel. Oldukça yumuşak bu da Vogue'da ama dediğim gibi aralarında çok ince bir fark var. Konforu böyle arkadaşlar. Gelelim motorun performansına. Şimdi 0-100 değeri bu arabanın 9,5 saniye. Sport'a alınca tabii ki daha dinamik, daha agresifleşiyor araba. Üst devirlerde vites atmaya başlıyor. Yine her arabada olduğu gibi. 8 ileri bir şanzımanımız var. Gerçekten şanzımanın çalışma aralığı mükemmel. Şu anda hani ben son kasaları kullanmadım. Onları da açıkçası çok merak da ediyorum. Onların şanzımanı çok çok daha iyidir. Verilerine zaten bakıyorum, oldukça daha düşük. 5-6 saniyeler. 2 ton bir araba için 0-100 5-6 saniye gerçekten çok büyük veriler. Bunda da 9,5 saniye 2015 model bir araba, 2016 model bir araba. 2 ton bir araba için 9,5 saniye oldukça ideal. Dokununca şimdi ileride yol boşalsın. Şey yapacağım, bir 0-100 denemesi yapamasak bile şöyle bir hızlanmasına bakalım beraber. Ya sürüş modlarından bahsettim. Ben şu an dediğim gibi normal modda kullanıyorum arkadaşlar. Bu diğer arazi şartları için araziye girip kullanmak gerekir. İniş eğim sistemini daha önceki yıllarda ben bizzat test ettim. Videolardan izlemiştim, merak etmiştim. Böyle bir günde yine araba denk geldi kullanırken test ettim. Gerçekten ne gaz ne fren, karlı havada böyle takır tukur sizi sıkıntısız bir şekilde indiriyor. Tabii ki orada tek önemli olan nokta, tamam gazı freni kendi ayarlıyor ama çok sağlam bir bilek, sağlam bir direksiyon kabiliyeti istiyor araba. Herhangi bir kaymada, çünkü her ne kadar dört çeker de olsa, jeep de olsa Allah korusun çok buzlu bir zeminde kayma ihtimali oluyor, olmuyor değil. Ona güzel bir kabiliyet, bilek lazım yani. Allah kimseye kaza bela vermesin. Bundan da onu söyleyelim. Daha yeni yıkattım arabayı. Yıkamanın önünden geçtim. Sular gelince böyle bir irite oluyorum. Ben de hastalık. Siyah arabam olsun her gün yıkatırım. Ha bu arada Range Rover hayalim hayalim dedim. Beyazı hayalim ya. Beyazı çok güzel duruyor. Efsane duruyor. Şimdi yolda şöyle boş bir gidişine bakalım. Anında 100. Anında 100.
Anında 100. Şey yapacağım, bakacağım. Abi tak diye attırıyor, yapıştırıyor yani sizi. Anında gözlükleri çıkartayım. Anında yapıştırıyor ya. Böyle bir şey yok yani. Öf be, bugün de ne güneş var. Vallahi şansınıza güzel havada çekiyoruz arkadaşlar. Ama 700 Nm tork. Böyle bir şey anında uzuyor arabaya. Yani 1-2 ton diyorum, şaka gibi. Yani 2 ton bir araba 700 Nm torkla uçuyor. Sanki spor bir otomobil kullanıyorum ama yerden yüksekteyim. Çok ilginç. Uzadı, uzuyor. Çok efsane ya. Gerçekten müthiş arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi yani ben bugün kanalda hayalimdeki arabalardan birini kullandım. İnşallah Allah size de gönlünüzdeki arabayı nasip etsin. Ne diyeyim yani, bundan başka da söyleyecek bir şeyim yok. Ben yine çok şükür sahip olamasak da en azından biniyoruz, ediyoruz, hevesimizi alıyoruz, kullanıyoruz. Dilimin döndüğünce de sizlere anlatmaya çalışıyorum. İnşallah hani buradaki heyecanımı, mutluluğumu sizlere de yansıtabiliyorumdur. Yansıtabiliyorsam bir gram kadar bile ne mutlu bana yani. Vallahi Range Rover'la ilgili bak başka anlatacak bir şeyim yok. Bu hissi, bu şeyi yaşamanız lazım arkadaşlar. İnşallah böyle otomobil medyada bu kanalda imkanım olur da sizlerle de böyle hayal ettiğiniz arabalarla böyle bir köşe başlatıp sizlere de kullandırma şansım olur inşallah. Yine arabayla ilgili merak ettikleriniz olursa, bu arada kapatmadan yakıta geleceğim. Bak unutuyordum az kalsın. Merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz. Yazabilirsiniz yorumlara. Aynı görüşte olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Eleştiriye açığım. Geçen bir tanesi yazmış mesela, küfür değil de ismini unuttum. İşte Porsche'ye Porsche demişim. Keşke adını da öğrenseydim falan. Ben orada arabanın adı, ben TDK'dan buraya gelip de bir şeyler anlatmıyorum. Arabayla ilgili hislerimi, deneyimlerimi, o arabayı bulmuşum, getirmişim, sizler için çekiyorum. Ondan bahsediyorum. O yüzden onu Porsche'muş, Porsche'ymiş. Evet, arabanın doğru telaffuzu Porsche. Ama ben Porsche demişim videoda. O benim için yine Porsche yani. O benim şeyini değiştirmez, lisanımı değiştirmez. Olabildiğince bir şeyler anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu lisan ettiysem de affola, kusura bakmayın. Çok takılmamak lazım. Şimdi gelelim yakıta.
Karma tüketimde bu araba fabrika verisine bakıldığında 8,5 litreler gösteriyor. 7-8 gösteriyor. Tabii ki bunu yakalamak çok zor arkadaşlar. 2 ton bir arabadayız. Ben şu anda kaç yakıyorum size söyleyeyim. Hemen söylüyorum. 12 litre yakıyorum. 12.2. Arabayı aldığımda 9,5 9.8 yazıyordu. Bir ara 10 litrelere çıktım. Az önce hafif bir gazlama yaptım. 12'ler normal. Ama şöyle söyleyeyim. Sport'ta da Vogue'da da aynı motor 3.0 daha önce kullandım. Çok agresif kullanımlarda 15-16'ları bile görüyor. Yani yukarılara çıkıyor. Uzun yolda böyle hani 9'ları yakalamak mümkün ama böyle sakin karışık karma kullanımda bu arabada yakalayacağınız ortalama yakıt litresi 10-12 arası. Hatta 13 bile diyebilirim ama sakin kullanımda 10, 11, 12 bu civarlarda gezmek mümkün. Arkadaşlar çok da uzatmıyorum. Arabayla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Tekrar Han Motors'a, Han Gruba, Şenol abiye çok çok teşekkür ederim. Bugün sağ olsun aracı bize verdi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.